Suriye'de bir savaş var. Mazlum bir dünya insan var biliyorsunuz. Orada ihtiyacı olan insanlar var. Mesela böyle evsiz, ihtiyacı olan birisi evinize alır mıydınız?
Alırım tabii.
Alır mısınız?
Evet.
Abi bir tane var burada evsiz bir arkadaşımız. Biz burada bulduk. Bunu evinize alır mısınız?
Ya şu anda benim evim burada yok. Ya, Ya şu anda yapılıyor yani.
Neredeyse eviniz? Siz eder miydiniz?
Ben ederim.
Tamam abi, bir tane Suriyeli arkadaşımız var evsiz, biz bulduk, savaştan gelmiş. Çok teşekkür ediyoruz size de biz.
Ben edemem yani. Eşim etmezse ben edemem.
Bir arasanız eşinizi.
Olmaz.
Gerekirse evet.
Abi bir tane evsiz arkadaşımız var Suriye'den gelen. Biz de bulduk. Bunu misafir eder misiniz?
Selam aleyküm abi. Aleykümselam. Evde kimse olmadığı için.
Açardım. Niye
Abi bir tane Suriyeli var, biz bulduk, evsiz. Size çok teşekkür ediyoruz.
Yalnız ben Antalya'da oturamıyorum. Diyarbakır'da oturuyorum.
Ederiz tabii.
Abi bir tane var burada evsiz kalmış.
Evet, yerimiz olsaydı ederdim.
Evinizi açar mıydınız?
Açarız canım.
Abi bir tane var burada evsiz kalmış.
Ama ben buralı değilim.
Açardım.
Bir tane var abi burada evsiz bulduk.
Ama ben şu anda Korkuteli'deyim.
Evi yok.
He, açarım.
Abla bir tane var burada Suriyeli evsiz kalmış. Size çok teşekkür ediyorum.
Ama şimdi açarım da benim kızlar var. Eşim yok. O yüzden ben sade erkek alamam.
Evet.
Açmaz olur muyuz? Açarız tabii. Niye açmayalım ya?
Amca bir tane var burada Suriyeli savaştan gelmiş evsiz.
Selam aleyküm abi.
Aleykümselam.
Evinizi açar mısınız arkadaşlar?
Ama şimdi müsait olursa ev açılır. Olmazsa açılmaz.